Doğma büyüme Kesmeliyim. İşte 5 tane çocuğum var. Boş kaldıkça gül toplayırız.
Acıcık dur.
<laughs>
Şimdi 19 yaşında evlendiniz.
Bir hafta nişanlı kaldım işte. Kaldığım nişan.
Verildin, nişanın, sözün hepsi bir hafta mı?
Hepsi bir haftada oldu. Köy usulü giyinir kuşanırdık eski düzen. Atıla gelin oldum ben. Atıla geldim yani. Zaten evimizin yanına araba çıkmayırdın ki. Mecbur atıla gidecek. Traktörle eşyan, atıla sen kendin işte öyle devam.
Kesme köyündeki en önemli çeyiz nedir? Kızın çeyizi nedir?
Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı nedir?
Olmazsa olmazı Isparta usulü önce herkesin evinde birer halısı olurdu. Herkesin halısı, işte namazlası, sandalye üstüne konan paspasları hepsi el usulüydü. Kendimiz işler, kendimiz dokur.
Şimdi güller o kadar güzel ki bu güller kaç yıl ayakta kalıyor? Mesela bir kök gülü ne kadar süreyle değiştiriyorsun?
15 yıl devam eder bura. Ondan sonra yaşlandığında keserler. Tekrar fışkırır.
Hı hı.
İşte dost hatırı toplayırız biz de devam.
Şimdi gül bahçesinde şöyle dolaşırken herhalde sırf dedikodu yapmıyorsunuz köylülerle ilgili yan yana gelince.
Yaparız yaparız. Pek eksik kalmaz yaparız.
Yapıyor musunuz dedikodu? Mesela en çok neyi konuşursunuz köyde?
En çok işte evlendiğinden başla şu torunundan çıkarsın.
Durdu abla, durmadan devam edebilirsin.
Ben zaten canım çıkıp gider hemen gideceğim.
Efendim vallahi gül bahçesini bulmuşsunuz. Böyle güzel yerde de gezilir, koklanır.
Sağ olsun arkadaşla gül sahibiyle de bir sohbet ettik, bir dolaştık. Maşallah güzel bakmış.
Kalite kontrolü yaptınız.
Yaptık.
10 üzerinden kaç verdiniz?
10 üzerinden 9,5, 9 da olabilir.
9,5.
Güzel yani. Bizim bir komşu vardı, Filal Osman derlerdi lakabına. Bu kendi bahçesini dikmiş. Hatta bizim evin arkasında bahçesi var. Bu bizim ilk köyün su ihtiyacını gören bir oluk diye bir mahallemiz var. Orada köy oluğu derlerdi. Oraya ilkel kazanlarla kurar, orada yağını çıkarıymış. Yani çok eski gülün Kesme'de tarihçesi.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Hoş.
Nasılsınız?
Nelerden gelirsiniz?
Vallahi o kadar uzaktan geliyoruz ki biz.